Dediler ki eğer bir şey yapacaksanız onu yakın ve ilahlarınıza yardımda bulunun. Bakın en feci şekilde artık öfkenin şiddetini göstertiyor bu. Yani herhangi bir ölüm değil, yakarak en feci şekilde öldürmek istiyorlar. Bu Hazreti İbrahim'e duyulan öfkenin tavan yaptığını gösteriyor. Yani akıl almaz bir kin ve nefret oluşmuş. Acayip bir öfke. Mehdi'ye karşı da böyle akıl almaz bir öfke ve kin oluşacaktır. Ve en az yakma tarzında isteyeceklerdir ama güçleri yetmez, ayrı mesele.
İnşallah.
İlahlarınıza yardımda bulunun. E şu anda da Darwinistlerin ilahları nedir? Karl Marx'tır, Lenin'dir, Stalin'dir, Apo'dur. Mason, ateist masonların liderleridir. Evet.
Estağfurullah hocam. Gerçi öyle başlık atanlar da olmadı değil yanmakla ilgili. Siz daha iyi biliyorsunuz, söylemiştim.
Evet, Hürriyet Gazetesi e, benim e, mahke, Yargıtay benim e, davamı bozmuştu ilk yargılandığımda. Dava dönünce benim işte ceza alacağımı, hapis alacağımı, mah mahvolacağımı düşünüyor herhalde kendi kafalarınca. Adnan Hoca bu sefer yandı diye Hürriyet kapakta manşet haber olarak verdi. Yani ana haber manşetten Adnan Hoca bu sefer yandı diye.
Ki karar da çıkmamıştı hocam, siz daha iyi biliyorsunuz inşallah.
Daha karar çıkma iki gün öncesinden, karar çıkmadan iki gün öncesinden Yargıtay'dan haber almışlar. Yani istihbarata bak adamlardaki. Bizim haberimiz yok. Biz bilmiyoruz. Yargıtay'ın resmi internet sitesinde de yayınlanmadı. Hatta sorduk adamlara, Yargıtay'a sorduk, daha karar çıkmadı dediler. Bizim haberimiz yok dediler.
Yazılı olarak çıkmadığına dair kağıt verdiler.
İmzaladılar adamlar. Mühürlü imzalı, karar çıkmadı diye. İki gün sonra Hürriyet'in dediğinin aynısının doğru olduğunu gördük. İşte devlet bununla ilgilensin. Hükümet bununla ilgilensin.
Tabii inşallah.
İnşallah.
Bu çok acayip bir olay. E nitekim mahkemede hakikaten üç yıl ceza verdi. Bir yılda ilave ederek üç yıl ceza verdi. Ama yine aynı Yargıtay bozdu. Hem de bir maddeden, iki maddeden, üç maddeden, dört maddeden de çok fazla maddeden bozdu.
Resmini göstereyim mi hocam inşallah?
İnşallah.
Evet. Bakın Hürriyet'in haberi. Adnan Hoca şimdi yandı. Yargıtay Adnan Oktar'ın aralarında bulunan on sekiz hakkındaki davanın zaman aşımı ortadan kaldırmasına ilişkin yerel mahkemenin kararını bozdu. Orklar ve arkadaşları örgütten yargılanacak diyor. on sekiz yıla kadar hapis isteniyor diyor. Bak heyecanlanmış, ona kırmızıyla yazmış. <laughs> Beni yakma diye bir konu olmaz. Kafalarını çalıştırsın, akıllı olsunlar. Benim ışığımdan aydınlanırlar. Ben nur saçarım onlara inşallah.
Evelallah inşallah hocam. Maşallah.
İnşallah.
Bıraksınlar bunu. Kendi kendilerini yakıyorlar da haberleri yok inşallah.
İnşallah.